Evet arkadaşlar selam. Yeni videodan hepinize merhaba. Arkamda gördüğünüz üzere bu haftanın ilk videosu Rec. Yani Türkçe ismiyle Karantina. Bu film benim için çok önemli bir film biliyorsunuz. iki bin yedi filmlerinden gidiyoruz bir süredir ama iki bin yedide çekilmiş ciddi filmlerden bir tanesi bu. Ki çekildiği sene bence ciddi ciddi sansasyonel şeylere sebep oldu. Çünkü içinde çok böyle e, ürpertici, korkutucu sahneler var ve üstüne üstlük filmin çekiminin bir e, haber spikerinin, kameramanının gözünden olması da filmi zaten çekici hale getiriyor. I M D B puanlarına ona buna bakarsanız da onlar da çok gerçekten efendime söyleyeyim doyurucu. Şimdi ilk olarak e, Rec'in I M D B ve Metacritic'inden başlayacağız. Yine bir ve iki puan veren geri zekalılar var mı ona bakacağım arkadaşlar. Şimdi bunun e, I M D B puanı yedi nokta dört. Yani buna halk yedi nokta dört vermiş. Metascore'a hemen Metacritic'e giriyoruz. Metacritic'e girdik. Evet şimdi hemen açalım. Metacritic'e geldik. Çoğu yüz, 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 kırk veren var. kırk veren var. Şimdi see all ten reviews. Yani daha on tane daha not veren var. Ben düşüklere bakıyorum genelde. Şimdi birisi üç vermiş abi. Şimdi bu üç veren niye üç vermiş ona bakacağız. Fransızca yazmış. Bu film beni rahatsız edecek kadar sevmediğim konusunda sizi uyaracağım. Çünkü çoğunlukla Amerikan yeniden yapımı Karantina iki bin sekiz bu filmin sahip olduğu sorunların çoğunu çözüyor. iki bin sekiz Karantina filmini izlemedim. Bu filmin sahip olduğu sorunların çoğunu çözüyor. Beni rahatsız eden ilk şey filmin berbat görünmesiydi. Yani film nasıl görünecek? Zaten kötü bir film değil mi abi? Yani bir apartmana, ya kötü film o kötü anlamında söylemiyorum ya. Zaten bir apartmana kapanan insanlar söz konusu. E bu insanlar burada karantinaya alınıyorlar. Yani yukarıda itfaiyeci, ya dışarıdakiler biliyor zaten mevzuyu da. Abi itfaiyeci e, ısırıldıktan sonra karantinaya alınıyor mevzu. Ne yazmış? Özgünlük eksikliği. Hikaye biraz eksik, biraz inandırıcı ve düşündürücüydü ama çok yavaştı. Basitti ve temposu kötüydü. Hadi lan oradan. Temposu kötüymüştür. Film full koşuşturma geçiyor oğlum. Ne olması lazım mesela temposunun daha iyi olması için ne yapmak gerekiyor? Bu adam dört vermiş abi.
Perro y que se transmite a través de la saliva. Si eso es así.
Hell Hall Horror diye bir şey efendime söyleyeyim. Eleştirmen. üç veren var. üç verene bakıyoruz abi. Niye üç verdin acaba? Hemen Almancadan çevirelim. Kısa çalışma süresine rağmen Rec orta kısmında yoğun bir şekilde sürükleniyor ve ivme kazanamıyor.
Y le traía antibióticos a las niñas. En serio.
Oğlum itfaiye görevlisi yukarıdan düşüyor. İlk sahnede itfaiyeciler eve giriyorlar. Ya filmin başı tamam itfaiye, bak ona bir şey demiyorum abi. Ya filmin başı itfaiye istasyonunda giriyor, geliyor.
De este turno, tanto en, dentro del parque como lo que hacemos en los incendios.
Ajá.
Este es nuestro casco.
Geçiyor. Kız orada işte itfaiyecilerle belgesel çekerken bir apartmandan
Alex y Manu son la patrulla de bomberos que vamos a estar acompañando durante toda esta noche. Vamos a seguir todos sus...
bir ihbar geliyor. İşte su sızıntısı, bir bir yerde sıkışmış ağlayan bir kadın falan filan. Abi filmin ilk sıfırıncı dakikasıyla onuncu dakikası arası itfaiyecilerle tanışma başlangıç sekansı. Ondan sonra efendime söyleyeyim şey geliyor, ihbar geliyor. Bu ihbar geldikten sonra bunlar apartmana doğru yol alıyorlar. Apartman ya işte yine şeyde itfaiye arabasındaki goygoylar, e işte bilmem neler. Ondan sonra on beşinci dakikasında filmin yaşlı kadının garip davranışları sekansı var. Yani bir odaya itfaiyeciler giriyor, yaşlı kadının apartman dairesinde tuhaf davranışlarını keşfediyorlar. Bundan sonra kadın on sekizinci dakikada bak üç dakika sürüyor sahne. on sekizinci dakikada kadın adama saldırıyor arkadaşlar. Ondan sonrasında yirmi dördüncü dakikada polis memuru yaralanıyor. Aşağıya doğru iniyorlar. yirmi sekizinci dakikada bak on beşte başlıyor, yirmi sekiz on üç dakika içerisinde aşağı iniyorlar ve karantinaya alındıklarını fark ediyorlar ve orada apartmanın içinde kaldıklarını fark ettikten sonra panik yapmaya başlıyorlar. Bundan sonraki bölümde zaten insanlar teker teker efendime söyleyeyim enfekte olmaya başlıyorlar. Sonra kırkıncı dakikada veteriner enfekte oluyor.
¡Pablo, contéstame, hostia! ¿Qué está pasando ahí dentro, Pablo?
Ondan sonra köpek işte enfekte olduğu için adama köpekten geçiyor ve e, bu kırk altıncı dakikadaki sahne oldukça rahatsız edici bir sahne arkadaşlar. Şimdi izleyeceğiz. İzledik değil mi? Yani ondan sonra birinci saatinde filmin bu enfekte olanlar arasında e, işte bu zombi benzeri varlıklar arasında böyle bir koşuşturmaca başlıyor. Yani yirmi dördüncü dakikada öyle bir sahne var ki arkadaşlar, polis balkondan düşüyor aşağıya. Yani öyle puf diye bir ses geliyor böyle.
Y les doy antibióticos a la niña. En serio que...
Ya o sahne gerçekten rahatsız edici bir sahne. Öyle onu çekmişler çok güzel bir şekilde. Yani bu eleştirmenler neye göre bu puanları veriyorlar? Ben çok merak ediyorum. dört puan niye verirsin bu filme ya? üç vermiş ayı ya. Bak bir tanesi on üzerinden altı vermiş. Ne yazmış abi? Yine Almanca.
Dil algıla. Ürkütücü, korkutucu anlar yaşandı. Eksi sıfır sıfırıncı dakikasında. Yani şimdi annen yaşanmış olsun o dakikada ya. Böyle bir puan mı verilir ya bu filme? Abi filmin Metascore'u genel itibariyle yetmiş bir. Bunda şöyle bir dağılım var. Hemen dağılıma bakalım. Hemen bakacağım. İn aşağı. Dağılımı göster. Yani yüzde yetmiş pozitif, yüzde otuz mixed yani orta, yüzde e, genel olarak yüzde sıfır aslında negatif var. Ama kullanıcılar, yani bu kritikçilere göre bu. Kullanıcılara göre de seksen yedi şey kullanıcı arasından almışlar bu istatistiği. yetmiş iki pozitif, yirmi mixed orta, yüzde sekiz de negatif ya. Yani bu düşük aslında negatif, görüyor musunuz arkadaşlar? Ya bir filmi herkes beğeniyorsa o film güzel yani. Sen kalkıp buna dört veremezsin. Yani Allah'ın şeyi, ahlaz mı deniyor, ne deniyor? Allah'ın lalesi ya. dört vermiş, üç vermiş abi herif ya. üç vermiş, üç. Bak see all on üç kritik daha bakacağım. bir veren var mı acaba? Yok. Yani en bir tane dangalak çıkmış üç vermiş. Bir tanesi de altı vermiş. Yani abi bu film gerçekten güzel bir film. Yani diğer ikili, ikisi, üçü, hadi ikisi de biraz güzel ama diğer filmlere böyle uçakta geçen filmi falan yani dörde kadar yolu var biliyorsunuz bunun. Ama bu birazcık böyle Blair Witch, Blair Cadısı kafasında bir film. E, bir, bir geçenlerde bir film daha izledik ya. Bir a, gençler böyle bir korku evi. Onun ismini bilen varsa bana yazsın. Yine amatör kamerayla gençler bir ev kiralıyorlar. Bir korku evi kiralıyorlar daha doğrusu. Bir korku evi yapmak için kiralıyorlar orayı. Ondan sonra herkes pataküte possessed olup öldürülmeye başlıyor. O film de çok güzel. O filmin adını hatırlayamadım ya. Çok da eski bir de bir film değil. Böyle bir evde geçiyor. Gençler var evin içinde ama çok genç değiller. Yani gençlerden otuzlu yaşlarındaki gençler var. Yani böyle şey tipler değil. Çocuk değil, teenagerlar değiller. Bir ev kiralıyorlar. Böyle bu evde de bir cinayet işleniyor. Bir kaset, hatta filmi çekiliyor onun. Gazetelere falan çıkıyor. Bir tane çocuk da bu evi kiralıyor. Ondan sonrasında bu evde bir korku evine çevirecekler. Tam açılış yapılıyor. Böyle millet patara kütara ölmeye başlıyor falan. Böyle bir film. İsmini hatırlayan yoruma yazsın lütfen. Rec'e dönelim. Bu filmde şöyle bir şey var. Bu film demonik bir film aslında. Yani değişikliği orada. E, çünkü biliyorsunuz filmin başında insanlar ısırılarak zombiye dönüşmeye başlıyorlar. Ondan sonra filmin sonunda da e, yaklaşık kaçıncı dakikasıydı? Filmin bir on iki dakikası, yani çatı katı gibi bir yere çıkıyorlar. Bir ev oda açıyorlar. O odada da böyle satanik şeyler, böyle bilimsel araştırmalar, böyle değişik değişik şeyler var. Bir ses kaydı buluyorlar. O ses kaydında bir şeyler dinliyorlar. Ondan sonrasında da bu böyle bir satanik, yani böyle demonik bir şeyle karışıkken bunlar night vision kameralarla oraya saklanıyorlar. Ve o saklandıkları yerde böyle bir bir doksan boyunda artık böyle yaşlı, zayıf bir ucube görüyorlar abi. Ben iki bin yedide onu izlediğimde böyle oha lan demiştim. Yani bu, bu nasıl bir varlık yani, nasıl yaratıcılık ya, altına sıçmış böyle, altını bezlemişler. Ya bir hastaymış o muhtemelen. Ama ona ne olmuş abi, bir hasta. Sonra herhalde de işte şey olduktan sonra, çünkü bu şey gibi geçiyor yani, vampir gibi boğaza saldırıyorlar. Zombi gibi. Isırılan dönüşüyor, ısırılan dönüşüyor, dönüşüyor. Zombi film konseptine de gireceğiz. yirmi sekiz hafta sonralara, yirmi sekiz gün sonralara da gireceğiz. Şeyi de çekeceğiz hatta, e, Train to Busan, Busan trenini. Onda şeyi çok sevmiştim. İlk ikincisi değil de ilk filmde dönüşme sahneleri, o çok esnek tipler kullanıyorlar ya o filmde böyle. Kıtırt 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 falan dönüşüyor. O da zombi konusunda başarılı bir filmdi bence. Ama bunların zombi filmlerinin bence babası yirmi sekiz hafta sonra, yirmi sekiz gün sonra Cillian Murphy'nin daha çocukken oynadığı, gençken oynadığı. Sonra ikinci şeyde, ilk, ilkinde Cillian Murphy oynuyor. Bir hastanede uyanıyor. O film zaten dehşet iyi. İkinci filmde de bir aile bir yerde saklanıyorlar. Eve zombiler basıyor. Baba yavşak karısını çocuğunu bırakıp e, gidiyor. Sonra kaçıyor bayağı. Ondan sonrasında çocukları böyle bu adamın çalıştığı böyle bir karantina altında bir şehire geliyorlar ve tesadüfen bir de çocuklarına yalan söylüyor. Sonra biliyorsunuz çocuklarda adam da dönüşüyor. O film de dehşet bir film. Zombi filmlerine böyle bu bir başlangıç olsun ama bu film biliyorsunuz zombi, demonik böyle karışık bir film. Beni çok ürkütmüştü izlediğim zaman. Şimdi yeniden izledim. Tekrar böyle eski filmleri tekrar hatırlamak için bir daha izliyorum arkadaşlar. Çok başarılı. İlk on dakikalık, on beş dakikalık itfaiye sekansı dışında oraları biraz atlaya atlaya geçtim. Apartmana geldikleri yerden sonra izlemeye başladım ama sonuçta bu film de şey yani. Bir itfaiyeci geliyor, bir itfaiye, bir kadın geliyor, reporter, ee, şey kameraman. Neyse söyleyemedim, beynim durdu. Akşam konser var arkadaşlar. Bugün cumartesi, cumartesi çekiyorum. Çok konserde de inşallah canlı yayın açmış olurum. Siz de izlemiş olursunuz. Onunla ilgili yorum da yapın lütfen. Reporter geliyor itfaiyecilerle. Ne yapıyor abi? İtfaiyecilerle bir röportaj yapacak. Yani çok güzel bir bağlantı. Çünkü itfaiyecilere de sonuçta bir ne gelecek? İhbar gelecek. İhbar gelince de ne olacak? Bunlar abi oraya gidecekler. Mevzu zaten buradan bağlanıyor. Yani bunu böyle düşünmüşler. Sonrasında da içeride karantinaya alınacak herkes. Ondan sonra zaten pataküte patates oluyor. Yine oyun, oyunculuklar konusunda oyun çok iyi bak. İtfaiyecisinden tut, polisinden tut, veterinerine, efendime sonra reporterına, kameramanına, teyzesine, çocuğuna kadar bir çocuk saldırısı var. O çocuğun dönüşme sahnesi ve saldırı sahnesini de koyacağım. O sahnede efsane gördüğünüz üzere. Yani filmin bütçesine bakalım. Abi şimdi bak, bu filmi iki milyon dolar gibi bir paraya e, çekmişler. Gişe hasılatına bakıyoruz hemen. Gişe has bak şimdi bütçe bir buçuk milyon dolar, düzeltiyorum. Gişe hasılatı otuz iki nokta dört yüz doksan iki nokta virgül dokuz yüz kırk sekiz milyon dolar. Adam bir atmış otuz katını çekmiş. Her filmde deli olduğum şey bak. Her filmde deli olduğum şey bu. Bizim Türk filmlerinden konuşuyorum. Herifler bir atıyor otuz çekiyor. Bir atıyor altı yüz çekiyor.
Bizimkiler abi altı yüz elli bin gişeye seviniyorlar. Yani geçen yine Siccin serisini Alper Mestçi paylaşmış işte. Geçen paylaşmamış daha doğrusu, önceden paylaşmışlar. Muhteşem film paylaşmış galiba. İşte dağıtıma girdiği ülkeler. Ya abi bunu elin Amerikalısı niye izler? Çünkü kendi filmlerinden farklı. Konu da farklı, işleniş farklı, çok fazla abartı makyaj var, çekimler bir değişik, film çok net, ışık çok aydınlık, efendim söyleyeyim oyunculuklar bir değişik. Öyle olduğu için abi izlenmiştir ama ya biz bunları, bu filmleri böyle neden böyle şeyde görmüyoruz işte. Siccin yedi dünyayı salladı. Siccin yediyi böyle bilmem ne haberlerinde orada burada görmüyor. Göremeyiz abi zaten. Yani bunu küçük küçüm, küçümsediğim için söylemiyorum arkadaşlar. İnanın üzüldüğüm için söylüyorum ya. Keşke bizim filmlerimiz, bizim topraklarımızda yetişen yönetmenlerin çektiği filmler çok iyi olsa. Bak geçen gün bir attım İnsi ve Cinsi diye mi, Cinni diye bir film. Kabir Azabı'nın fragmanını attım abi. Gördünüz bak yıl iki bin, iki bin dört abi nasıl bir fragmandı o? Yani seks sahnesi mi dersin, oyunculuklar mı dersin, çekimler mi dersin, renkler mi dersin? Adam almış eline iPhone'u çekmiş filmi. Şimdi o filmi ben nasıl izleyeceğim ya? Hadi yorumlayacağız da ben o filmi nasıl izleyeceğim abi? Onu düşünüyorum kara kara ya. Toparlayalım abi. Rec filminin benim için puanı on üzerinden sekiz diyelim abi. Çünkü iki puanı birini şundan kırdım. Baştaki itfaiye sekansı bir on beş on altı dakika. Çok uzun yani. Onun dışında ufak tefek mantık hatalarından da ikinci puanı kıralım. Bu filmi böyle izlemeyenler gönül rahatlığıyla korkmak için korku gecelerinde arkadaşlarıyla ya da kendi başlarına izleyebilirler. Hatta bu şey uyandıracaktır. Ya abi bunu da izledik. Hadi ikisi yok mu lan bunun, ikiyi de izleyelim. O iki biter, üçü izleyelim. Üçten sonra bir düşüşe geçeceksiniz böyle. ikiden sonra hatta. Ya üçü de izle, ya izleriz üçü de ya falan böyle. Dördü zaten dört uçakta geçiyordu. O bir facia tamamen bence. Yani ortalama bir film öyle söyleyeyim. O yüzden puanımız bu filme on üzerinden sekiz. Güzel bir film olduğunu düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar ufak bir bilgilendirme. Yüzüklerin Efendisi konser provalarında kayıt canlı yayın açamadım çünkü birazcık hem da alan dardı hem kısıtlıydık hem de böyle birazcık böyle o konuda hassaslar bunlar. Bilkent Üniversitesi. O yüzden açmak istemedim provada ama eşim canlı yayını cumartesi geceki konserde bu akşamki yani bizim için açacak. Birazcık en azından bir on beş yirmi dakika açacak. Siz de izleyeceksiniz. Kısa olduğu için umarım kızmamışsınızdır bana. Çünkü siz bu videoyu pazartesi izliyor olacaksınız. Umarım bana kızmamışsınızdır arkadaşlar. Umarım da keyif alırsınız bu videodan da konserden de. Benim Ankara'da olanları ben böyle Bilkent Üniversitesi ile bütün e, S F K yani Saygun Filarmoni Korosu olan bütün şeylerde, koral eserlerde sahnede oluyorum. Bu benim bir hobim daha. Ben buna gönüllülük esaslı gidiyorum ve çok büyük projelere imza atan bir koro bu. Ödül almış bir koro içinde bulunduğum ve Bilkent Senfoni Orkestrası da çok ciddi bir oluşum. Çok büyük bir orkestra ve biz böyle ciddi prodüksiyonlarda sahne alıyoruz onlarla. O yüzden Ankara'da olanları Bilkent Senfoni Orkestrası ile S F K Saygun Filarmoni Korosu'nun projelerine beklerim. Çünkü içinde ben de varım. Gelmek isteyenlerle de ondan sonrasında tanışırız, sohbet ederiz, muhabbet ederiz falan filan ayaküstü. Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim arkadaşlar. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu YouTube ağzıyla konuşmaya başladım ben de ya.
Çok teşekkürler arkadaşlar. Yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bunlar biliyorsunuz her videoda söylediğim gibi motivasyon kaynağı. Bunlar varsa eğer abonelik, yorum, sohbet var demektir. Sohbet varsa ben de bu işten keyif alıp video çekmeye devam ediyorum demektir. O yüzden lütfen beğenilerinizi ve yorumlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Önümüzdeki hafta, yani bu hafta daha doğrusu bu videoyu izlediğiniz hafta bir ortaya bir canlı yayın atacağım. Korku hikayelerini okuyacağız artık. Yeter vallahi, ben de yapayım da benden çıksın istiyorum. Hem de güzel bir muhabbet çevirmiş oluruz. O yüzden bu hafta takipte kalın. Bu hafta belki cuma gününe bir yerli film gene atarım. Çünkü birazcık daha dinlendim yerli film konusunda. Cuma'ya yerli film atarım. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.